Herkese merhaba. Hani seksenlerin efsane dizisi Kara Şimşek vardı ya, o unutulmaz sağa sola kayan kırmızı ışığı. İşte bugün o ışığı bir Arduino'yla nasıl yapacağımızı adım adım birlikte göreceğiz. Hazır mısınız? Amacımız ne mi? Çok basit. Daha önce elinize havya almamış olsanız bile bu gerçekten havalı projeyi sıfırdan kendi başınıza yapabilmenizi sağlamak. Ve inanın bana, bu iş sandığınızdan çok ama çok daha kolay olacak. Peki bu işi nasıl yapacağız? Şöyle bir yol haritamız var. Önce donanımı halledeceğiz, yani devremizi kuracağız. Sonra kodlama kısmına geçip aslında iki farklı yol deneyeceğiz. Biri işi gören ama biraz uzun olan yol, diğeri ise işte o, işin daha akıllıca ve verimli yapıldığı kısa yol. En sonunda da bu projeden cebimize ne koyduk, neleri öğrendik ona bakacağız. Tamamdır, lafı uzatmadan hemen başlayalım. İlk adım devreyi kurmak. Hadi kolları sıvayalım ve işin donanım kısmına, yani en eğlenceli kısımlarından birine dalalım. Peki elimizde neler olması gerekiyor? Aslında oldukça temel şeyler. Bir tane Arduino Uno'muz var, on tane kırmızı led, her bir led'i korumak için de on tane iki yüz yirmi ohmluk direnç, bunları üzerine takacağımız bir breadboard ve tabii ki bolca jumper kablo. Şimdi ekranda hem şemayı hem de gerçeğini görüyorsunuz. Soldaki teorik çizim, sağdaki ise breadboard üzerinde bizim kuracağımız hali. Mantık çok basit, bakın. Her ledin bir uzun bir de kısa bacağı var, değil mi? Uzun bacağı, yani anodu, bir direnç üzerinden Arduino'nun dijital pinlerine bağlıyoruz, sırayla sıfırdan dokuza kadar. Kısa bacakları ise, yani katotları, hepsini birleştirip Arduino'nun C N D yani toprak pinine gönderiyoruz. İşte bu kadar, devre tamam. Hah, şimdi çok ama çok önemli bir ipucu geliyor, buraya dikkat. Kodu Arduino'ya yüklerken bir hata alırsanız şaşırmayın. Bunun sebebi genelde sıfır numaralı pine bağlı olan kablodur. O kabloyu kod yüklerken bir saniyeliğine çıkarın yeter. Neden mi? Çünkü o pin Arduino'nun bilgisayarla konuştuğu özel bir hat. Yükleme bitti mi kabloyu hemen geri takın, sorun çözüldü. Evet, devremiz hazır. Şimdi sıra geldi ona can vermeye, yani kodlamaya. Şimdi size önce bir yöntem göstereceğim. Buna uzun yol diyelim. Çalışıyor mu? Evet, çalışıyor. Ama bu yöntem bize birazdan göreceğimiz kısa yolun neden bu kadar harika olduğunu anlamamız için mükemmel bir başlangıç. İşte o uzun yol dediğim kod tam olarak bu. Bakın ne yapıyoruz? Sıfırıncı pini yak, biraz bekle, söndür. Sonra birinci pini yak, biraz bekle, söndür. Sonra ikinci pin, üçüncü pin, anladınız siz onu. Her bir led için aynı üç satırı kopyala yapıştır yapıyoruz. on ledin gitmesi var, bir de dönmesi var. Ortaya böyle sayfalarca tekrar eden bir kod yığını çıkıyor. Peki, şimdi bir düşünelim. Diyelim ki bu ışığın hızını değiştirmek istedik. Biraz daha yavaş veya tam tersi çok daha hızlı yanıp sönsün istiyoruz. Ne yapmamız lazım? Korkunç bir iş. Koddaki o gördüğünüz onlarca delay satırının her birini tek tek bulup elle değiştirmemiz gerekiyor. Düşünsenize, birini unutsanız veya yanlış yazsanız ne olur? Tam bir kabus. Neyse ki bu amelelikten kurtulmanın çok daha zekice, çok daha zarif bir yolu var. Şimdi sahneye programlamanın iki süper kahramanını davet ediyoruz.
Değişkenler ve döngüler. Gelin bakalım bu ikisiyle o upuzun kodu nasıl küçücük hale getiriyoruz. İlk kahramanımız değişken. Değişken dediğimiz şey aslında çok basit. Üzerinde isim yazan bir kutu hayal edin. Biz bu kutuya süre adını veriyoruz ve içine de yüz sayısını koyuyoruz. Artık kodun içinde bekleme süresine ihtiyacımız olduğunda direkt bu süre kutusuna bakıyoruz. Hızımı değiştirmek istedik. Sadece en baştaki o tek kutunun içindeki sayıyı değiştiriyoruz. Hepsi bu. Bütün kod anında güncelleniyor. Ve geldik asıl olaya, bizim esas oğlana, for döngüsü. Adı üstünde döngü. Yani bir işi bizim için tekrar tekrar yapan bir yapı. Hani az önce ledleri sırayla yakıp söndürmek için satırlarca kod yazmıştık ya. İşte for döngüsü diyor ki, sen o işi bana tarif et, ben senin için istediğin kadar tekrar ederim. Bizi o sıkıcı kopyala yapıştır işinden tamamen kurtarıyor. Peki bu sihirli for döngüsü nasıl çalışıyor? Aslında üç adımlık basit bir tarifi var. Birincisi, nereden başlayacağını söylüyoruz. Mesela i diye bir sayacımız var, sıfırdan başlasın. İkincisi, ne zaman duracağını söylüyoruz. Diyoruz ki i sayısı ondan küçük olduğu sürece devam et. Üçüncüsü ise her turda ne yapacağını söylüyoruz. Her adımda i'yi bir artır. İşte bu kadar. sıfır, bir, iki, nokta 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 dokuza kadar kendi kendine sayıyor. Ve işte, işte o vay be dediğimiz an. Ekrana bir bakın. Solda o upuzun, hantal, tekrar eden kodumuz var. Sağda ise aynı işi, hatta daha iyisini yapan sadece birkaç satırlık tertemiz, akıllı ve güçlü kod. İşte bu değişkenlerin ve döngülerin gücü. Aradaki fark sanırım her şeyi anlatıyor. Harika bir iş çıkardık, değil mi? Devremizi kurduk, kodumuzu yazdık ve hatta çok daha akıllı bir hale getirdik. Peki bu projeden cebimize neler attık? Gelin bir özet geçelim. Neler öğrendik? Birincisi, bir devre şemasına bakıp onu breadboard üzerinde hayata geçirmeyi öğrendik. Bu çok önemli bir beceri. İkincisi ve belki de en önemlisi, kodda tekrar yapmanın ne kadar kötü bir fikir olduğunu bizzat gördük. Sonra değişkenler sayesinde kodumuzu nasıl esnek hale getirebileceğimizi keşfettik ve tabii ki for döngüsüyle o tekrarlardan nasıl kurtulup hem daha kısa hem de daha güçlü bir kod yazabileceğimizi anladık. Artık döngülerin ve değişkenlerin nasıl çalıştığını biliyorsunuz. Elinizde çok güçlü araçlar var. Şimdi size bir soru. Sadece o koddaki birkaç rakamı ve koşulu değiştirerek başka ne yapabilirsiniz? Belki bir polis arabası çakarı ya da ledlerle farklı desenler. Unutmayın, en iyi öğrenme yolu denemektir. Haydi, şimdi sıra sizde.